Bir öncelikle fotoğraf alacağız, sonra hediyeyi halledelim. Üçlü bir fotoğraf alacağız. Evet, Allah yar ve yardımcıları olsun. Kıymetli belediye başkanı.
Kocaman alkışlar Sandıklı.
Ahlaklı belediyeciliğin farkı. Bırakın kendisine belediyeden bir şey aktarmayı, kendi cebinden belediye çalışanına, kendi cebinden belediyeye aktaran belediye başkanları. İşte bu dönemi başlatmak üzere geliyoruz ve Sandıklı'da gördüğümüz manzara, Cenab-ı Allah'a şükürler olsun bu iş bitmiş. bir Nisan'dan itibaren Doktor Mustafa Çöl Başkanımız ustalık dönemiyle devam edecek. Anketler bunu söylüyor, meydanlar bunu söylüyor. Sandıklı'da her köşe başında milletimiz bunu söylüyor. İnşallah Allah'ın izniyle Sandıklı'da Milli Görüş Belediyeciliği, ahlaklı belediyecilik şimdiden hayırlı ve uğurlu olsun inşallah. Ahlaklı belediyeciliğin rantçı belediyecilikten en temel farkı ne? Rantçı belediyecilikte belediye başkanı makamını kendisini ve akrabalarını zengin etmek için bir ticaret makamı olarak görür. Ahlaklı belediyecilikte, milli görüş belediyeciliğinde o makamı milletin derdine derman olarak, millete hizmet ederek Cenab-ı Allah'ın rızasının kazanılacağı bir ibadet makamı olarak görür. İşte aradaki temel fark bu. İnşallah siyaseti makam ve rakam için, ihale ve koltuk için değil, Allah rızası için yapan, siyaseti ticaret olarak değil, ibadet olarak yapan kadrolarımızla geleceğiz ve ahlaklı belediyecilik dönemini başlatacağız. Bu milletin derdine yine milli görüşle, yine refahla derman olacağız inşallah.